Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Geç Ezo.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ne içersiniz?
Şalgam var.
Acılı acısız.
Acılı olsun.
Peki efendim, siz?
Bir su ver abi, soğuk olsun.
Tabii efendim, siz ne alırsınız?
Bir duble rakı. Bana iyi gelecek. Bir de şalgam getirin bana da.
Tabii efendim.
Meryem sen içkiye mi alıştın yoksa?
Keşke alırsam. İki bardak içsem sarhoş olayım.
O halde niye rakı söyledin? Bari şarap falan söyleseydin.
İyi gelecek dedim ya. Küfelik olmam, merak etme.
İç bacım iç madem. İçmeden sarhoş olunsa ben küfelik olmaya da razıyım.
Alo Ballı.
Ne oldu Zeynel? Ne? La yavrum daha yeni konuştuk, niye söylemedin? Ne demek lan gözü üstümde? Ne zaman oldu bu iş? Neredesiniz şimdi? Oh, üstüne bir de kafa çekilsiniz öyle mi? Kim vurdu bu kahpe? La yavrum Erkan kim? Bilmeyin. Al gel şunları, al gel. Daha sonra nereye? Eve! İyi yesinler öyle gel. Ezo mu? Onu da al gel. Allah Allah. Allah Allah.